Bu bildiri neyi değiştirdi? Ne diyorsunuz? Ettiniz. Hoş geldiniz.
Üzerinde konuşmaya bile değmez bulduğum bir konu aslında. Ama belli aralıklarla dikkat edin. Ekonomi ne zaman bozulsa, işte döviz artsa, işsizlik artsa, iktidar partisi mağduru oynayabilmek için tabanına bu darbe söylentisi, darbe algısı gibi bir hikayeyi geliyor, ülkenin gündemine sokuyor. Tam bir sene önce Özgür Özel mecliste bir konuşma yapıyor. Diyor ki siz gidicisiniz ve liyakatsız memurlar da gidici, görevini tam yapanlar. Vay efendim, sen bununla darbeyi çağrıştırdın. Günlerce yandaş kanallarda Özgür Özel darbeyi mi ima etti, darbe mi istiyor, vay CHP darbeci, o bu. Cambaza bak örneği verilir ya sık sık. İşte bugün 2020 Nisan'dan çok daha kötü durumdayız. 2020 Nisan'ında dolar 6.97 civarındaydı. Bugün 8.20 civarında. Rakama bakın bir kere, ekonomiye getirdiği yüke bakın. Faizler neredeydi, bugün nerede, bunlara bakalım. Şimdi ben bu bildirimi, bildirge mi ne deniyorsa ben bunu okudum defalarca. Birkaç tane de yandaş kanalda yandaşlarla da tartıştım. Adamlara diyorum ki arkadaş ben de okudum, sen de okudun. Sen bunun hangi cümlesine itiraz ediyorsun? Hangi cümlesi sende darbe çağrışımı yaptırıyor? Bak diyor aksi takdirde demiş. Bir de yüce Türk milletine demiş. Yani onun dışında içerikte esastan derler yani hukukta usul vardır, esas var. Esastan hiçbir şey önünüze koyamıyorlar. Öyle bir zihniyet ki kendileri de biliyor bence. Hani burada bir darbe çağrısı falan yok. Hatırlayın yine bir Anayasa Mahkemesi üyesi, bak ışıklar yanıyor gece vakti dedi. Vay darbeci, Anayasa Mahkemesi bu ya. Ya 15 tane yargıç darbe, deniz kuvvetleri darbe mi yapar? Yani nasıl yapar onu da bilmiyoruz. Cumhurbaşkanı da zaten o yayınlanan yazıyı kendi sözleriyle onayladı. Hem Montrö dedi gündemde değil, bunlar da diyor ki Montrö'den çıkılmamalı, değişmemeli. Hem de o tarikatçı subayla ilgili soruşturma açılması gerektiğini. Yani başka bir şey kalmadı ki. Cumhurbaşkanı da aynı şeyi söyledi, bu adamlar da aynı şeyi söyledi.